Arkadaşlar, ben Latif. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar, kaç hafta oldu ya ben video atmayalı. Bayağı gün geçti arkadaşlar ben video atmayalı. Ee, telefonum biliyorsunuz yine kasıyor. Çok dile getiriyorum, ben de biliyorum ama yani yapacak bir şey yok yani. Telefon kastığı için de ben de gameplay çekemiyorum. Bunun da kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün konumuz arkadaşlar winner pass geldi. Dedim ki e, çok boş kalmasın kanal. Tekrardan devam edeyim. Yine de atmaya çalışayım. Kardeşim telefondan da atmaya çalışıyorum falan filan. E, bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar winner pass geldi. Bunu inceleyeceğiz. E, giysi vermişler. Bir, bir de kadın karakterine giysi vermişler. Yanımızda da bir tava var. Bu tavanın adı ne acaba onu bilmiyorum ama böyle hmm, denizdeki teknedeki böyle suya atarsınız ya arkadaşlar, tekneyi durdurur falan filan. Burada böyle Crazy Taxi eskiler bilir, odlar bilir. O taksi şeklinde bir sarı bir Dacia var. Yani Toros bizim deyimimizde. Bunlar yine aynı. Hemen bir girip bakalım arkadaşlar. İnceleyelim ama alamıyorum arkadaşlar. O yüzden de bu videoya çekiliş yapmayacağım. Burada hep bir şey gösteriyor ama elbise gösteriyor ama bu elbise yok yani, alınmıyor. Çekiliş yapamayacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Normalde hepsini çekiliş yapardım ama buna yapamıyoruz. Aa, geçen birkaç sezon önceden de vardı lan bu. O, o nasıl kelimeydi lan? O nasıl cümleydi? <laughs> Ne dedim oğlum ben? Ee, önceki sezonda vardı herhalde ya bu. Önü, elimizde de bir D P görüyorsunuz. Belki de P U B G Mobile'den aklıma kaldı arkadaşlar. Palyaço balığı kostümüymüş. Burada ne var? Külahımı anlat. Ha, böyle hani güzelmiş lan aslında. Ben keşke alabilsem ya. Arkadaşlar para yok. yüz altmış beş B C var. Ya keşke alabilsem. Ve sizlere de böyle bir çekiliş yapmak istiyordum. Ama kendim alamadığıma göre sizlere de yapamıyorum. Yani yaparsam yalan olur arkadaşlar yani. İkinci seviyede bir e, bu neymiş? Çaylak korsan bandanası. Burada da batık gemi korsan göz bandanası varmış. Bandı varmış arkadaşlar. yedilerde hiçbir şey yok. altıda hiçbir şey yok. sekizde kırk beş B C. Burada e, üçte de otuz beş B C vardı. E, almanızı tavsiye... Dur bakalım. En son söylerim arkadaşlar. Bakalım neler varmış. En son tavsiye ederim. İsterseniz de alırsınız zaten. Parası olanlar da, parası olmayanlar da çekiliş yapıyorduk ama bu dediğim gibi bu videoda çekiliş yok arkadaşlar. İskelet çapa. Heh, çapaydı aynen, şimdi aklıma geldi.
Ee, onda iskelet çapaya veriyormuş. Bunda görev kartı falan filan. on ikide arkadaşlar şöyle bir e, bandananın diğer e, yarısı arkadaşlar. Setin tamamlanmış hali. Bu da çaylak korsan setiymiş arkadaşlar. on üçte elli B C veriyor. on dört yine boş. on beş e, Kızıl dehşet paraşütü. Aynen ya, P U B G Mobile'den aklıma kalmış herhalde arkadaşlar bu. Güzel yani, diyecek bir şey bulamıyorum. Güzel ama işte bu hasar sıkıntısını geçirseler daha güzel olacak arkadaşlar oyun. Neyse, o konulara çok girmeyelim. Biz Winner Pass'e geldik. Winner Pass açıyoruz. Açmıyoruz daha doğrusu, bakıyoruz.
Vay canına!
Yani inceliyoruz arkadaşlar. Açamıyoruz diyeyim. Kızıl Dehşet Scarlet.
Ne diyor bu?
Yani bunu verse bile ben kullanmıyorum arkadaşlar Scarlet. Ee, oyunun en şeyden silahı yani. Anladınız siz. Burada yine on sekizde elli B C veriyor arkadaşlar. yirmide gördüğünüz gibi altın göz Dacia, yani Toros. Toros'a böyle bir e, skin geliyor. Baya güzel yani. Alınır. Bence de alınır yani. Arkadaşlar sizler de arkadaşlar görüşlerinizi aşağı belirtmeyi unutmayınız yorumlar kısmından. yirmi ikide gördüğünüz gibi yine her zamanki gibi, aa, buraya, buraya sonra gelelim arkadaşlar. D P de orada gördüğünüz gibi. Her zamanki gibi neydi o? Neyse işte bir tane kasa veriyor. yirmi üçte elli B C veriyor. yirmi dört bir şey yok. Buralar zaten üstte hiçbir şey yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Her, her zaman öyle zaten. on beş neredeydi? Ha, on yediye kadar geliyor üstte. Ondan sonrası yok arkadaşlar. yirmi beşte böyle bir gördüğünüz bikini, bikini gibi bir şey var. Deniz kabukları seti. Neyse işte. Böyle yazlık bir şey var arkadaşlar. İlk defa bir uçak kaplaması geldi sanırım. Ya da yok. iki üç sezondan beri ilk defa geldi arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla. Sizler de dediğim gibi yorumlara görüşlerinizi yazmayı unutmayınız. Bu bizim için çok önemli. Bu videoda arkadaşlar bir, e, gelişimizin hatırına yetmiş like istiyorum. İnşallah atarsınız. Sizleri cansınız. Bakın gözlerime bakın arkadaşlar. Saat beş. beşi on geçiyor arkadaşlar. Atın yani bir yetmiş like, çok da değil ki. Burada yirmi sekizde elli B C veriyor. Görev, görevde şunu alalım. Bunu da alalım. Ben buraya girdiğim gibi zaten direkt hepsi bitmiş olur. Siz sıkıntı etmeyin ha, ayık olun. Ee, başka ne vardı? Ya, şu ödülleri al kısmından. Dur şuna bakalım da üstüne basmayalım arkadaşlar. Bu neymiş? Deniz kaplumbağası seti beş günlük falan filan. Ee, bu ne? Çanta. Deniz kaplumbağası sırt çantası. Abi çok iyi lan. Bak bu çanta güzelmiş. Bu çantayı direkt Winner Pass'e verselermiş çok iyi olacakmış arkadaşlar. Ama uyanıklık yapıyorlar işte. Buraya para harcasınlar, paraları bitsin diye. Köpek balığı ısırığı.
Hmm, güzel arkadaşlar, yani ben beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi oğlum bunu kaç kere tekrar ettim ya. Dediğim gibi arkadaşlar bunları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Yine alamıyoruz. Yine Latif yok. Şu beş B C'yi alırım. yüz yetmiş B C olur. Ama bunu yarılayıp arkadaşlar, böyle yüzüm gözüküyor mu? Heh. Bunu yarılayıp arkadaşlar, yani şu winner pass'i on beşe kadar getirip ondan sonra belki alabilirim arkadaşlar. Paraşütü alırız zaten de. Geçen sezon arkadaşlar yirmi yedi idim. Yani almadan yirmi yedi yaptım. Sizler de fullleyebilirsiniz ama işte fulllemenin bir manası yok. on yedide bırakıp da öyle de oynayabilirsiniz. Çok da sıkıntı yok arkadaşlar. Yani şu dansı çok sevdim ya. Baya güzel arkadaşlar. <laughs> Çok güzel ya. Dediğim gibi arkadaşlar Winner Pass böyleydi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Hala abone olmayanlar var. Bayağıdırdan beri video atmıyordum. Bu yüzden kusura bakmayın. Telefonum, yani telefonum biliyorsunuz. Yakın zamanda bir işe girip telefon alacağım artık sizler için. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.